Merhaba, ben Hüseyin Sergen Okuşlu. Konya Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Dairesi Başkanlığı'nda görev yapmaktayım. Ön lisans sivil savunma ve itfaiyecilik bölüm mezunuyum. Bizler 24 saatlik bir çalışma süresi içerisinde yangınlara müdahale eder, tüm canlıları mahsur kaldığı alandan kurtarır, sel ve su baskınlarına ve tüm afetlere müdahale ederiz. Ayrıca bulunduğumuz binanın, araç gereçlerin bakım, temizlik ve kontrollerini de yine biz itfaiyeciler yaparız. Sabah nöbete geldiğimizde ilk olarak içtima yaparız. İçtimada vardiyadaki ekip bize kendi vardiyalarında gittikleri olayları, yaşadıkları arıza veya teknik sıkıntıları aktarırlar. Daha sonra hep beraber itfaiyeci duamızı yapar ve nöbeti devralırız. İş gününe başlamadan önce ekip toplantısı yaparız. Ekip amiri ekibin geri kalanına görevlerin dağıtımlarını yapar. Günlük görevler ve güvenlik prosedürleri hakkında bilgi alışverişi yaparız. Nöbetteki ilk iş olarak itfaiye araçlarının ve ekipmanlarının kontrolü yapılır. Bu esnada kişisel koruyucu donanımlarımızı kuşanmamız gerekmektedir. Gerekli kontrolleri tamamladıktan sonra her daim bir olay olacak gibi hazır bekler. Bu esnada herhangi bir olayla karşılaşmazsak belirli bir program dahilinde nöbetimize devam ederiz. Programımız genelde şu şekildedir. Her itfaiyeci kendini 24 saat fiziki olarak hazır hissetmelidir. Buna yardımcı olması için spor kıyafetlerimizi giyer, rutin olan açma, germe ve ısınma hareketlerinden koşu, voleybol ve masa tenisi gibi spor faaliyetlerimizi yaparız. Daha sonra öğle yemeği vakti gelir. Yemeğimizi yedikten sonra hizmet içi eğitimine devam ederiz. Yeni teknikleri öğrenmek ve mevcut becerileri geliştirmek için sürekli eğitim alıyoruz. Eğitim içeriği genellikle yangın söndürme teknikleri, ilk yardım ve kurtarma operasyonları gibi konular olur. Saat 9 olduğunda bina, ekipman, malzeme ve araçlarımızı bizden önceki arkadaşlarımızın nöbetinden aldığımız gibi tam ve güvenli bir şekilde yeni gelen arkadaşlara devrederiz. 24 saatlik mesaimizi bu şekilde tamamlarız. Nöbet esnasında ihbar geldiğinde biz itfaiyecilerin reaksiyonu genellikle şu şekilde olur. Eğer ki gün içerisinde vaka olursa nöbetçi amirliğinde ihbarın alınmasından ve sirenin çalınmasından sonra binanın her tarafına yerleştirilmiş olan ışıklı ve sesli uyarı sistemleriyle olay türünü anlarız. Yaptığımız tüm işleri anında bırakarak olayın türüne göre gün başında belirlediğimiz plan doğrultusunda hareket tarzımızı oluşturur ve uygun araca yöneliriz. Araçla olay mahalline hareket ederken bizim için önemli risklerden biri de trafik kazasıdır. Bu riske maruz kalmamak için kavşaklardaki geçiş üstünlüğümüzü kontrollü olarak kullanmalı, emniyet kemerlerimizi takmalı, takip ve fren mesafesine dikkat etmeliyiz. Olay yerindeki en önemli tehlikeler yüksekte çalışma, elektrik, parlama, patlama, çökme ve yüksek sıcaklık gibi dinamik risklerdir.
Olaylara etkin ve güvenli şekilde müdahale etmek için mesleki eğitimlerimizin ve kişisel koruyucu donanımlarımızın tam olması gerekmektedir. Sevgili çalışma arkadaşlarım, itfaiyecilik çok tehlikeli bir iştir. Görevimiz esnasında özellikle trafikte ve müdahale alanında birçok tehlikeye maruz kalmaktayız. Bu tehlikelerin farkında olmaz, gerekli tedbirleri almazsak sonucunda ciddi yaralanmalı iş kazalarına ve tüm hayatımızı etkileyecek meslek hastalıklarına yakalanma riskimizin olduğunu unutmamalıyız. Kendimiz, ekip arkadaşlarımız ve evlerimizde bizi bekleyen ailelerimiz için iş sağlığı ve güvenliği kurallarına mutlaka uymalıyız. Riskli gördüğümüz çalışma alanlarında kendimizi riske atmamalı, durumu amirlerimize bildirerek gerekli güvenlik önlemlerini aldıktan sonra çalışmalarımızı yürütmeliyiz. Unutmamalıyız ki kendi güvenliğimizi sağlamadan müdahale ettiğimiz olaylarda kurtarmaya çalışırken kurtarılacak duruma düşebiliriz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyor, kazasız ve sağlıklı günler diliyorum.